Buna göre hangileri söylenebilir? Kullarım sana beni sorduklarında bilsinler ki şüphesiz ben yakınım, bana dua ettiğin duacının dileğine karşılık veririm. Şu halde benim davetime gelsinler ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulalar. Allah dualara karşılık verir. Evet, karşılık veririm, dileğine karşılık veririm diyor. Allah'a dua etmenin adabı vardır. Bu dursun, bundan bahsedilmiyor. Allah kendisine dua edilmesini istemektedir. Evet. Benim davetime gelsinler ve bana iman etsinler ki doğru yolu bulurlar. Bu yüzden bir ve üç olan B seçeneği. Bu ayette vurgulanan temel düşünce hangisidir? Dua edilmeye layık olan odur. Odur onun el açıp da dua ettikleri şeyler. Onların hiçbir isteğini karşılayamazlar. Onlar ancak ağzına gelsin diye iki avucunu suya doğru açıp yalvaran kimse gibidir. Halbuki bu yoldan su asla onun ağzına gelecek değildir. Kafirlerin duası hep boşadır. Hangisidir ana düşünce burada? Dua edilmeye layık olan odur diyor. Duanın yalnızca Allah'a yapılabileceği zaten direkt birinci cümlede açık açık cevap çıkmış. Duanın yalnızca Allah'a yapılabileceği. Duanın el açılarak yapılacağından bahsetmemiş, bazen karşılık bulmadığından bahsetmemiş, ibadetin öz olduğundan bahsetmemiş, yalnızca Allah'a yapılır demiş. Bu yüzden B'dir. Hangisi dua ayeti değildir? İsimlerin en güzeli Allah'ındır. Öyleyse ona bunlarla dua edin. Onun isimlerinde aykırılığa ve inkara sapanları bırakın. Yapmakta oldukları dolayısıyla yakında cezalandırılacaklardır. Rabbinize yalvara yalvara ve için için dua edin. Şüphesiz o haddi aşanları sevmez. Evet. De dua, et, dua ayetlerinde bahsediyor. Dua edin dedi. Burada da dua edin diyor. Düzene konulması ıslahından sonra yeryüzünde bozgunculuk çıkarmayın. Ona korkarak ve umut taşıyarak dua edin. Yine dua edin dedi. Diğerine bakalım. Küçümseyerek surat asıp insanlardan yüz çevirme veya yeryüzünde böbürlenerek yürüme. Çünkü Allah hiçbir kibirleneni, övüneni sevmez. Burada dua ile ilgili bir şeyden bahsetmedi. Böyle bir durum yok. Bu yüzden D'dir. Bu ayet aşağıdaki sorulardan hangisine verilmiş bir cevap olabilir? Rabbimiz ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. Bize doğru yolu göster, kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Allah kendisine nasıl dua etmemiz gerektiğini Kur'an'da anlatmış mıdır diye sorsam, cevabını buradan çıkartabilir miyiz? Soralım.
Allah kendisine nasıl dua etmemiz gerektiğini Kur'an'da anlatmış mıdır? Bakalım. Ancak sana kulluk ederiz ve yalnız senden medet umarız. Bize doğru yolu göster, kendilerine lütuf ve ikramda bulunduğun kimselerin yolunu, gazaba uğramışların ve sapmışların yolunu değil. Evet, ben bunun cevabını aldım. Son peygamber Hazreti Muhammed'dir. Bunun cevabını alamam. Cennet ve cehennem hakkındaki bilgiyi alamam. Müslüman ve kafir arasındaki fark nedir? Bunu alamam ama A seçeneğinin cevabını aldım. Bu yüzden cevap A'dır. Buna göre Zehra ve Mine'nin bahsettikleri kavram hangileri olabilir? İstediklerimizi, dileklerimizi Allah'a iletmenin yoludur. Dua. Allah ile iletişimin kapısıdır. Yardım isteyeceğimiz zaman, bağışlanma dile-, dileyeceğimiz zaman bu kapıyı aralarız. Bu da duadır. Tekbir ve salavat değil, sadece dua. Öğrencilerin cevaplarından hangisi doğrudur? Süleyman öğretmen demiş ki, arkadaşlar gördüğümüz zaman bizde hayranlık uyandıran bir şeyin karşısında nasıl dua ederiz? La ilahe illallah demeyiz. Bismillahirrahmanirrahim demeyiz. Elhamdülillah demeyiz. Ne deriz? Hoşumuza giden, hayranlık uyandıran şeyler karşısında maşallah deriz. Öğrencilerin vermiş oldukları cevaplardan hangisi yanlıştır? Melek öğretmen Allah ile irtibat dua konusunu işledikten sonra insanlar neden dua ederler diye öğrencilerine sorar. Cevaplara bakalım. Allah'tan bağışlanma dilemek istedikleri zaman, Allah'a şükretmek istedikleri zaman, bir ihtiyaçları olduğu zaman, kanatlarının olmasını istediği zaman tabii ki de değil. Ama diğerleri dua isteme zamanlarından olabilir. Bağışlanma dilemek, şükretmek veya bir ihtiyacımız olduğu zaman, bu yüzden B'dir. Duanın yapılış sıralamasına göre yukarıdaki boşluğa ne yazılırsa bütünlük sağlanmış olur. Duaya hamd ve şükürle başlanır. Allah'ın güzel isimleri anılır. Peygambere salavat getirilir. Sonra sadece kendimize dua ederiz. Sonra sadece sıkıntılı zamanlarda dua ederiz. Sonra ailemize ve arkadaşlarımıza dua ederiz. Sonra kendimize, ailemize ve tüm Müslümanlara sırasıyla dua ederiz. Bu yüzden cevap D'dir.